Sevgili koçlar ve bilhassa da sevgili yükselen koçlar, efendim Aralık 2022 yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yılın son yayınını yapıyoruz. Evet, Aralık 2022'yi masaya yatıracağız ama ondan önce klasik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen koçsanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen koçlar, 22 Aralık'a kadar Güneş Yay burcunda olacak. Yani doğum haritanızda 9. evinizde olacak ve ayın ilk 10 günü Merkür ve Venüs de kendisine eşlik edecek. Demek ki 22'sine kadar 9. ev konuları ön plana çıkıyor. Şimdi 9. ev konuları deyince sürüsüne bereket konusu var 9. evin. O yüzden örneklerle gideceğim çünkü her birinizi aynı şekilde kapsayamaz. Ama Güneş'in, Merkür'ün ve Venüs'ün 22'sine kadar 9. evinizdeki geçişi bize şunu anlatıyor. Bir kere bu ay hepiniz şöyle bir hayatınızı gözden geçiriyorsunuz. Yılı tamamlarken. Böyle bir hayat görüşünüz, dünya görüşünüz, maneviyatınız, inançlarınız, bunlar dikkat çekiyor. Şöyle bir yılı mı gözden geçiriyorsunuz, hayatınızı mı gözden geçiriyorsunuz? Bu son derece dikkat çekiyor. İkincisi 9. ev aslında yurt dışı konularıdır. Belki bazılarınızın hayatında yurt dışı bağlantılı konular var. Belki yurt dışına taşınmak istiyorsunuz, okumaya gitmek istiyorsunuz ya da ticaretiniz var, yurt dışı bağlantılı ticaret peşindesiniz. Ya da yurt dışında yaşayan tanıdıklarınız var, onlarla bir iletişim, bir haber, bir haberleşme var. Belki bu dikkat çekiyor. Ve tabii ki 9. ev deyince aklımıza eğitimler gelir. Bazılarınızın sınav konuları olabilir, akademik konuları olabilir. Oradan bir takım haberler gelebilir. Hazır Merkür ve Venüs de orada. O anlamda güzel bir destek. Hani bu anlamda olumlu. Evet, 9. ev mahkemelerdir. Eğer davalık konularınız varsa davalık konularınıza Merkür ve Venüs çok güzel destek veriyor. Ve 9. ev deyince aklımıza uzak akrabalar gelir. Kontratlı akrabalar, yani eşimizin akrabaları. Eğer evliyseniz eşinizin akrabalarıyla ortak gündemleriniz olabilir. Onlarla bir diyaloğunuz olabilir. Onlardan haberler gelebilir. Bunlar son derece dikkat çekebilir. Tabii ki 9. ev deyince aklımıza yayıncılık konuları da gelir. Eğer yayıncılıkla bağlantılı konularınız varsa bu anlamda güzel bir ay olabilir. Şimdi gelelim efendim dolunayımıza. Bu ayki dolunay bir ikizler dolunayı. Ne zaman? 8 Aralık'ta İkizler Burcu'nda 16 derecede bir dolunay gerçekleşecek. Yani sizlerin doğum haritasında 3. evinizde. Bu dolunayın özelliği Marsiyen olması. Marsiyen olması ne demek? Ay Mars kavuşum var demek. Evet efendim, şimdi dolunayın Genel olarak prensibi nedir? Dolunay bazı konularda tamamlatma, tamamlanma yaşatır. Yani dolayısıyla 8 Aralık civarı 3. ev konuları ön plana çıkacak demektir. 3. evin konuları da tıpkı 9. evin konuları gibi sürüsüne bereket. O yüzden örneklerle gideceğim ama 3. ev deyince aklımıza kardeşlerimiz, akrabalarımız, yakın arkadaşlarımız gelir. Dolunay zamanı onlarla ilgili bazı konular ön plana çıkabilir. Onlarla bir gündeminiz netleşiyor olabilir. Oralardan haberler gelebilir. Üçüncü ev ticari faaliyetlerimiz. Ticari faaliyetleriniz varsa orada bir şeyler netleşiyor olabilir. Üçüncü ev imzalar, kontratlar. Belki bir kontratlık, imzalık süreciniz varsa bu dolunay zamanı netleşiyor olabilir. Evet, üçüncü ev eğitimler yine. Bir sınav gündemi, bir eğitim planı, bir eğitime başlama isteği, bunlarla ilgili bir şeyler netleşiyor olabilir. Üçüncü ev kısa seyahatler, belki bir seyahat konusu netleşecek. Ve eğer doğum haritanızda üçüncü evinizden IC noktanız geçiyorsa, şimdi IC haritanın dip noktasıdır. 4, 5 ya da 3'ten geçer. Sizinki 3'ten geçiyorsa ve 16 derece civarındaysa dolunay IC noktanız üzerinde olacağına göre ailevi bir mesele netleşiyor olabilir. Taşınma, mal, mülk konuları netleşiyor olabilir. Bununla ilgili çalışabilir. Üçüncü ev aracımız. Belki araç alma satma gibi bir takım konular ön plana çıkabilir. Aracınızla ilgili bir şeyler netleşebilir. Fakat işin içinde ne vardı? Mars vardı. Mars ne demek? Mücadele demek. Demek ki bütün bu saydığım konularla ilgili mücadeleler tetiklenebilir. Ne bileyim ben, kardeşler, yakın akrabalarla ilgili bir mesele, bir sorun. Ticari faaliyetlerde bir mücadele alanı veya belki de problemli bir seyahat konusu veya problemli bir kontrat. Yani aslında işin içinde Mars olması bir mücadeleyi anlatıyor. Bu dolunay bu anlamda kolay bir dolunay değil. Gelelim efendim Güneş'in bir sonraki hareketine. 22 Aralık itibariyle artık yılı bitirirken Güneş 10. evinize Oğlak Burcu'na girecek. Merkür ve Venüs zaten 10. evinizde olacak o süreçte. Hatta Merkür-Venüs kavuşumları var. Tabii ki 10. evi seviyoruz. Kariyer evimiz, toplumsal statümüzü anlatıyor. Güneş, Merkür ve Venüs orada. Tadından yenir mi? Yenmez. 22'sinden sonra bir kere hepiniz şunu söyleyeyim, kariyerinizde parlayacaksınız. Eğer bir iş hayatınız varsa kariyerde parlama zamanı yıl biterken fikirlerinizle, karizmanızla, düşüncelerinizle, belki şıklığınızla, her şeyle dikkat çekiyorsunuz yıl bitirirken. Üstlerle iletişimler ön plana çıkıyor.
Bazılarınıza terfi gibi ya da kariyerden gelebilecek güzel haberler gibi konular olabilir. Artık öyle bir süreç başlıyor. Üstelik bu ocağın son haftasına kadar devam edecek. Yani bir kariyerde parlama, dikkat çekme, kariyerden gelebilecek haberler anlamında güzel bir dönem başlıyor. Tabii ki 10. ev toplumsal statümüz. Bazılarınızın ailevi gündemleri, aileden gelebilecek haberler, aileyle ortak planlar, konular, hani ailevi gündemler, bunlar da son derece dikkat çekebilir. Bu anlamda güzel bir geçiş açıkçası. Evet, gelelim bu aralar başımızın tatlı belası ne? Mars Retrosu. Yönetici gezegeniniz Mars 29 Ekim'de retroya başladı. Nerede? İkizler Burcu'nda 3. evinizde. Ne zamana kadar? 13 Ocak'a kadar. O yüzden her ay bunu anlatıyorum aslında. Bununla ilgili detaylı bir yayın da çektim. O da yayında bu arada. Bu videonun sonuna da ekleyeceğim. Oradan detaylı izleyebilirsiniz ama hazır konusu açılmışken Mars Retrosu İkizler'de 3. evinizde. İşte demin Dolunay'ın da olduğu alanda. Zaten Marsiyen bir dolunay var demiştik. Üçüncü evde Mars diyor ki bir kere iletişimine dikkat et diyor. Yani kavgacı bir tutumun var diyor. Dikkat edin. Belki de kavgacı değilsiniz ama öyle algılanıyorsunuz. Böyle bir irite eden taraf var. Laflarınız, sözcükleriniz doğru algılanmıyor. Karşı tarafa doğru aksetmiyor, doğru gitmiyor. Buna çok dikkat edin. Evet, kardeşler, akrabalar, orada bir takım sorunlar olabilir. Ticari faaliyetler zorlayabilir. Eğitimleriniz varsa zorlayabilir ki zaten sakın yeni bir eğitime falan başlamayın. Onun dışında seyahatleriniz olursa iyi organize olun, türlü aksaklıklarla karşılaşabilirsiniz. Üçüncü ev hırsızlıklar evi. Bu aralar hırsızlıklara çok açıksınız, dikkat edin. Ve bence dikkatli araba kullanın ve bence araç alıp satmayın. Bekleyin Ocak sonuna kadar. Bunu da net olarak söylemiş olayım. Evet sevgili yükselen koçlar, bu ay biraz geniş konularımız var. Dikkatinizi çekmiştir. Ama böyle her birinizi bir yerden o konular muhakkak yakalayacak, göreceksiniz. Onun dışında 22'sinden sonra bence daha rahat bir dönem. Özellikle kariyerdeki parlamanız veya toplumsal statü, ailevi gündemleriniz açısından çok güzel göksel destekler var. Evet, 2023 izlediniz mi? Ben 2023'ü çektim, yükledim. Şu an kanalımda mevcut. Bu videonun sonuna da ekliyorum. Bir bakın bakalım 2023'te sevgili yükselen koçları neler bekliyor. Evet efendim, bu senenin son yayınını yapıyorum. Bu sene için size müteşekkirim. Umarım seneye yine beraber olacağız. Seneye görüşmek üzere.